Merhabalar, bugün sizlere sentrozom hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Sentrozom, birbirine dik, 3 ila 5 milimikron uzunluğunda, endoplazmik retikulum ve ribozom taşıyan, ortası saydam, çevresi 9 mikrotubulus tripletinden oluşmuş iki silindirik halde görünür, hayvan hücresinde bulunur, sentriol adı verilen çubuklardan meydana gelmiştir. Her sentriol, birbirine paralel 3 küçük tüpten oluşmuş, 9 iplik içerir. Bu 3 tüpünde 9 adet ipliği bulunmaktadır. Bu iplikler protein yapısında olup arası matriks ile doludur. Sentrozomlarda yer alan mikrotübüller silindirik bir şekil oluşturacak şekilde dizilirler. Sentrozomun üçlü mikrotübüllerini dairesel bir şekilde tutan üçlü protein bağları bulunmaktadır. Sentrozom organeli zarsız bir organeldir. Sentrozom yapısı içerisinde yer alan iğ iplikleri, hücre bölünmesi olayında kromozomların ayrılması ve zıt kutuplara doğru taşınmasında görevli bir organeldir. Sentrozom, hücrenin bölünme safhalarından olan interfazın gerçekleştiği aşamada çekirdeğin yanında yer alır. Sayıları çoğunlukla 2 adettir ancak sayıları bazı hücrelerde daha fazla da olabilmektedir. Sentrozom organeli, yosun ve eğrelti otu gibi ilkel yapılı bitki hücrelerinde ve sinir hücreleri dışındaki tüm hayvan hücrelerinde çekirdeğe yakın bir yerde konumlanır. Ayrıca bunlara ek olarak mantar hücrelerinde de gözlemlenmiştir. Sentrozom, yüksek yapılı bitki hücreleri ve yumurta gibi hücrelerde bulunmamaktadır. Sentrozomlardaki iğ iplikleri hayvan hücrelerinde yer almaktadır. Hayvan hücrelerindeki iğ iplikleri sentrozom olarak adlandırılan çubuklardan oluşmaktadır. Sentrozom ilkel bitki gruplarında ve hayvan hücrelerinin çok büyük bir kısmında bulunur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.